Onur Bey merhabalar.
Merhabalar doğada bir kadın. Ben de doğada bir olmak çok isterdim.
Nasılsınız? Öyle mi? Seviyor musunuz doğayı?
Ben doğayı çok severim. Açık alan, public. Public sever misiniz açık alanda koşu?
Yok, çok sevmem.
Doğada koşu sevmiyor musunuz?
Yok, sevmiyorum ama doğa yürüyüşleri falan çok yapıyorum.
Evli misiniz?
Yok değilim.
Doğru söyleyin.
<laughs> Yok değilim.
Doğada bir kocası diye hesap varmış bir tane. Var mı öyle bir şey?
Yok canım, ne alaka ya. Seninkiler gelmeye başladılar buraya.
Bak benimkiler erken gelir hep. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Neler yapıyorsunuz? Ya bir saniye çok özür dilerim.
Neler?
Arjantin Şili karşılıklı gol var yazan ne alakası var lan şu an? Camı kapat oğlum. O camı kapat. Kapalı mı? Tamam oğlum. Evet. Doğada bir kadın, aşağıya okumayın. Neler yapıyorsunuz?
Ha,
Anlatır mısınız?
köyde yaşıyorum, çiftçilik yapıyorum.
Yemin et. Vallahi mı?
Aha.
Ne kadar şanslısın biliyor musun? Hayalimdeki hayatı yaşıyorsun be. Ben Antalya'ya gittiğimde köy hayatını görüp vallahi billahi orada kalmak istiyorum sonsuza kadar.
Yani gerçekten çok güzel. Hele şu dönemde çok.
Çok güzel. Vallahi billahi biz burada rezalet yaşıyoruz yani.
Öyle mi? Neredesin? Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da mı?
İstanbul evet. Beylikdüzü.
Hmm.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Elbistan, Kahramanmaraş. Elbistan'ın.
Vay be ne kadar güzel be. Ya Hebele! İstek at diye bekledim ya. Hebele'yi tanıyor musunuz Hebele'yi?
Evet, tanıyorum.
Trans birey. Aynen. Ona ben söz vermiştim yayın yapacağız diye de. İstanbul'a geliyor musunuz hiç?
Yani en son ben normalde mağaza müdürüydüm. 3 ay önce falan istifa edip köye geldim. O zaman eğitimlere falan gelip gidiyorum. Gidiyordum İstanbul'a tabii geliyordum.
Ani bir kararla hayat mı değiştirdin sen?
Aynen öyle oldu. 3 ay.
Helal olsun sana. Cesaret.
Evet, evet biraz.
Tebrik ediyorum.
Yani doğdum büyüdüm köye geldim aslında. Babamın yanına geldim. Şimdi buradaki arazileri falan işletiyorum. İşleri ben aldım diyelim.
Çok güzel. Tebrik ediyorum sizi hanımefendi. Yaşınız kaç?
27 yaşındayım.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Maşallah. Ben 31 yaşındayım.
Öyle mi?
Evet, çok yaşlıyım.
Gösteriyor.
Ne?
Daha küçük gösteriyorsun. Yani 25-26 falan ya da 27.
Gerçekten mi? Alkol ve sigara kullanmam asla.
Ateşli silahım yok.
Çünkü şey cildin taze ve güçlü aynen.
Cildim taze. Cildim çok taze. El değmemiş bir cildim var. Epilasyonluyum.
Maşallah.
Nereden anladınız cildimin taze olduğunu?
Yani daha önce benim kozmetik sektöründeydim yöneticiliğim.
Evet.
Tabii cilt eğitimleri falan da alıyordum.
Hı.
Oradan böyle kalan bilgiler diyelim.
Maşallah. İnşallah bir gün tanışırız sizinle. Çok
İnşallah bekle yolunuz bu taraflara düşerse Maraş bilmiyorum düşer mi de.
İnşallah bakalım.
Düşerse bekliyorum.
Size iyi yayınlar diliyorum çok. Ben arada sırada istek atarım böyle.
Tamamdır, görüşürüz. Hoşça kalın.
Atın beni.
Attım.
Atın.
Hoşça kalın.
Ne kadar güzel, ne kadar Allah ya. Maşallah.